Herkese selamlar İran Tebriz'den. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben bugün hostele gelmiştim. Otele geldim. Böyle bir otel odam vardı. Televizyon falan. Böyle masam vardı. Çay beleşti. Toplam buraya dört dolar para verdim. Dünden beri çok yoruldum. YouTube videosu editliyorum. İnternet çekmedi. V P N gittim aldım telefonuma. yüz elli şeye üç dolara. Öyle yani. Şimdi dışarı çıkacağım. Dışarıyı keşfederim. Hadi gelin. İran'ın en simgesi olan buraya geldim. İran'ın diyorum, Tebriz'in. Böyle güzel bir yer. Ama girmek yasak herhalde, inşaat var. Şu yüz yıllık eser. Çok kötü ya. Burada duruyorum ya. Girmek yasak. De girelim. Biz de girelim. Evet, kaçak göçek girdik ama arkadaşlar girdik. Tebriz'in en güzel köşesi bura. En güzel yeri bura. İleride çarşı marşı var. Bir de ileride Mavi Gök Camii var. Oraya da gideceğiz. Heh, böyle bir dolaşalım da buraya tekrar uğrarız. yedi yüz yıllık tarih yeniden restore ediliyor. Ben olsam dokunmam. Burayı mihrap olarak kabul ediyorlar. Abilerimiz çalışıyor. Öbür abi dedi bu abiyi de çek dedi, onun için kamerayı bir de ona uzat. Buranın tarihiyle ilgili pek bir şey bilmiyorum Tebriz'in. Ama gezmeye, resim çekmeye gelince hepsini yapabiliyorum. Tarihi anlatamıyorum. Hava bugün çok sıcak. Hep sıcak. İran'da bir soğuk hava yaşayamadık ki. İran Türkiye'nin üç katı büyüklüğünde. Ve çok güzel. Fotoğraf çekmek için. Evet ar- Evet arkadaşlar, mescidin ön tarafına geldim. Böyle bir güzelliği var. Burada da bir abimiz var. Dün otelde gördüm. Diyordu liderimiz diyordu. Dedim ruhani yok mu? Yok dedi. İmam Hüseyin mi dedi. Bir şey dedi, hatırlamıyorum. Bu abimiz var. Resmi var da ismi yok.
Evet, çok güzel şey olmuş. Çok güzel yapılmış. Yapısı gerçekten harika bir şey. Restore yapılıyor her yerde. Şu an kapalı. Kapılar kilitli falan. Ben şu aradan kaçtım geldim. İçeri girilmiyor galiba. Perdeler açık ama bir deneyelim mi? Açıksa bir deneyelim. Kapalıysa denemeyelim. Kapalı. Vay anasını satayım. Hadi gelin, şu an ileride de Mavi Gök Camii var. Geçen sene gelmiştim. Bu se- ama paralı giriş. Ben dedim sade resimle video çekmek için giriyorum. Onun için sokuyorlar beni. Bakalım bu sefer girebileceğiz mi? Hadi gelin bir bakalım. Sonra kapalı çarşıya gireceğiz. Çarşı var. Çarşının orada da çok güzel manzaralar var. Ondan sonra yardır devam. Şu karşıda bir tane çocuk vardı. Ona söz verdim dün geldiğimde. Bana yardım etti. Türkçe biliyor. Ona bileklik sözü verdim. Onun da bilekliğini verelim. Orada Türkçesi yazıyordur. Gelin okuyalım. İngilizce ile Farsça yazıyor ama. Bakın. Taş Aldin Asif yedi yüz yirmi dört yılı. Böyle otuz metreymiş yerden yüksekliği. Only party on Mosque Kapını Water Water Stone. Water. Su ve taşla yapılmış galiba. Yo, bunun tamamı tuğlayla yapılı arkadaşlar. Ben bunu dün internetten okudum. Tamamı tuğlaymış. Ama yıkılmıyor tuğla. Gelin bir de ileri gidelim. Şurada. Nerede bu çocuk ya? Aa, orada bak.
Selam.
Ve aleykümselam.
Aleykümselam.
Selam söyle herkese.
Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Bileklik sözüm vardı, onu getirdim.
Bu arkadaşımız da böyle bir parfüm dükkanını işletiyor. Çalışan galiba. Buradan ne kadar kazanıyorsun?
Altı tümen, yedi tümen.
Günde mi?
Ayda.
altı yüz bin.
Altı milyon.
Ha, altı milyon. Yani kaç dolar oluyor?
Bilmiyorum valla. Hesapla artık.
beş yüz bini on dolar desek yüz yirmi dolar kazanıyorsun. Yetiyor mu sana?
Yetiyor.
Arkadaşımıza bileklik hediye edecektim. Şu en son yaptığımda ve Ermenistan'da en çok satılan bilekliği veriyorum. Biraz bol geldi.
Yine atarım.
Ben ne tarafa gideyim gezmeye?
Şurayı
Çarşı o tarafta mı?
çarşı tarafı.
Bu tarafın sonunda sol tarafta galiba. Görüşürüz. Ben gelirken belki neye uğrarım.
Tamam.
Oradan şeye geçeceğim. Neye geçeceğim? Terminale geçeceğim.
Tamam.
Stadyum çok mu uzakta?
Stadyum evet. Tam şurada.
Kaç kilometre?
yedi altı.
yedi altı mı? altı yedi kilometre. Taksiyle kaç para gider?
Hı.
Stadyuma gelip resim çekebiliyor mu?
Onu bilmiyorum.
Açık mı stadyum?
Yok.
Kapalı mı? Neyse ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Dönüşte yine uğrarım. O arkadaşıma bileklik sözü vermiştim. Selam. Ne haber? Hadi ben kaçıyorum, görüşürüz, sonra gelirim.
Hadi abi.
Bir tane ver de koklayayım. Bu arkadaşlarımız da böyle şeyler, kağıda parfüm sıkıyorlar. İçeride de parfüm depoları var. Onları bize veriyorlar. Güzel kokuyor ama. Şimdi şöyle yolculuğumuz devam ediyor. Her şeyi öğrendik. Çarşı da ilerideymiş. Çarşıya gidiyoruz. Burada da çok güzel bir resim var. Dört tane Kur'an-ı Kerim'i üst üste koyup masanın üstüne koymuşlar. Ya hiçbirinin resmini çekemiyorum. Gölgelik yok ya. Şimdi size nereyi göstereceğim biliyor musunuz? Kara borsa. Bir exchange var, bir de kara borsa. Kara borsa binlerce insan var kapıda para bozdurmaya çalışıyor. Aleykümselam. Ha, bu abi dün bize markette yardımcı olan sandalye. Askerleri tutmayalım, kavga çıkmasın. Yasak masak der sonra dalarız.
Burada herkes çalışıyor, anlamadım. altı milyon para alıyormuş çocuk yani. Yolda yürürken bayrağımıza denk geliyoruz. Türk bayrağı. Ama ne yazdığını anlayamıyorum. Neyse. Neyse yola devam edelim. Buranın insanı çok kalabalık ve ülke çok büyük. Bizim Türkiye'nin üç katı, iki katı falan. Görüyorsunuz her yerde Türk bayrağı. Telefon. Sizin için iPhone fiyatı da soracağım birazdan. Dönüşte sorarım. Baktım herkes buraya doğru gidiyor. Dedim ben de gideyim bari. Böyle bir kalabalık ortama geldik. Aa, buraya araba sokmayın ya, gerek yok. Adam heykelini yaptırdı sandım, korktum. Ah be amca, bizi de götürsen ne güzel olur. Benim buradan bileklik ipi almam lazım. Bileklik hediyesi. Bura çarşı değil biliyorum. Aa, bura yürüyüş yolu. Yine büyük bir yürüyüş yoluna geldik. Her yerde yürüyüş yoluna denk geliyoruz ya. Kamerayı milletin yüzüne tutmuyorum. Savaş çıkar mavaş çıkar. Onun için kimseye karışmıyorum. yedi yüz ne la? Ben videolarda hep yürüyorum. Niye anlamıyorum. Aa, müze varmış. Beleşe, beleşse gideriz. Bakayım. Son. Bakalım. Müze gözüküyor oğlum. Satrap diyor. Satrap neymiş be? Kıyafetçiler var. Bu yolun sonu hiç müzeye çıkacak gibi benzemiyor. Onun için şuradan devam edelim. Oradan çarşıya çıkalım. Şey. Nereye gidiyorsunuz baba ya? Beni de taktınız peşinize, gidiyorum siz de ya. Tövbe estağfurullah. Etrafı görüyorsunuz ne kadar. Kalabalık yerden kaçıyorum, kalabalığa geliyorum. Çantamdan bir şey düşmez inşallah.
Kolay gelsin, kolay gelsin. Burayı rahatça Türkçe konuşarak gezebilirsiniz. Tebriz'de herkes Türkçe biliyor. Bu ne yapıyor be? Ha, çarşıya geldik işte. Ben size dedim ben çarşıya gidiyorum dedim. Ama bana inanmadınız. Baharat kokusu. Aman diyeyim abla. Ne haber? Evet arkadaşlar, ip almaya geldim. Şu gördüğünüz yüz metre seksen bin tümen, yani bir buçuk dolar. Bu ne kadar abi?
Üç yüz min.
üç yüz bin. Bu gördüğünüz harfli boncuk da üç yüz bin. yüz elli T L. Türkiye'de de aynısı. Ama bunlar biraz daha kalın galiba. Bu yarım kilo mu?
Yarım kilo.
Yarım kilo. Bak abi hepsini anlıyor. Hepsini konuşuyorsun diyor.
Hmm. Sağ ol.
Bunlar biraz kalın galiba ya. Bunlar biraz kalsın.
Ha, yok.
Abi bunun küçüğü var mı?
Amca diyorsun ha. Hacı kurban olsun. Sağ ol.
Küçük renkli. Kare değil de yuvarlak.
Zat ayı rengin hem nemiz var Bağdat'ta? <coughs> Bir dakika.
Tamam. Ad-, abimiz geliyor. Just one minute. Evet arkadaşlar, bilekliklerimizi aldık. Geldim, iki tane dayı burada bir şey yapıyor. Heykel. Onların yanına oturdum. Geçen sene hatırlıyorum. Şuradan ben buraya inip böyle bir yere gittim ama güzel bir yere. Şimdi orayı bulamıyorum. Bakacağım, bulursam gideceğim. Bilekliklerimi buradan aldım. Borhani Galeri. Instagram'ı Gol Kristali bin üç yüz altmış. Gayet uygun. Türkiye'den daha ucuz diyebiliriz. Bunlar Asya'dan getiriyor mallarını. Kore'den, Japonya'dan. Hep Çince şeyler yazıyor. Belki Vietnam'dandır. Ucuzdu yani. Gelirseniz buraya uğrayınız. Tekrar gösteriyorum. Hediye istedim de vermedi. Diyor senin müşterin gelsin ondan sonra veririm hediye diyor. He dedim. Merhaba abi. Etrafa bak. Baba çok kalabalık buraya. Güneş var zaten. Toplam üç tane küçük ip aldım. Tanesi otuz bin, yani on beş T L. Türkiye'den alıyordum otuz beş T L'ye. Büyük ip aldım seksene, kırk, yüz metre hem de kırk T L'ye. Toplam iki yüz elli verdim, yani yüz yirmi beş. Ben zaten bir tanesi, iki tanesine yüz yirmi beş veriyorum neredeyse ya. Türkiye. İplerinizi İran'dan alın. Boncuk bulamadım ama neyse. Sırtım zaten boncuk dolu. Çantamın ağırlığı boncuk.
Ah, cidden yoruldum. Bir soğuk suya ihtiyacım var. Bacım çık. Çık bacım. Evet arkadaşlar, aradığımız yeri bulduk. Gidiyoruz oraya doğru. Adam anlattı, Şark Gölü möl dedi de. Yok diyorum, göl möl değil, iki tane böyle minare dikilmiş dedim oraya. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Kameramın şarjı da bitti. Ee. Akşama İsfahan'a gitsek tamam. Ya benim bildiğim bu abi Ruhani değil mi? Ruhani değilmiş. Liderler... Aa! Bence biz yanlış yere gidiyoruz ama. Hadi hayırlısı. Dur bakma. Bekle bakalım. Kapat şunu. Ha şurası. Bu ışıklar zarar veriyor ya. Artık her yerde kapalı çarşı gezeceğiz. Evet arkadaşlar, aradığım şeyi en sonunda buldum. Çift minare miydi? Bura güzel bir çarşı yani. Seviyorum burayı. Ama bugün insanlar çok dışarıda ya. Her yer insan dolu. Hava da sıcak zaten. Şimdi size burayı gezdireceğim. Gözlük satanlar var. Allah. Burayı gezmek zor olacak biraz. Çanta var. Çok güzel bir pazar da. Ama benim reels çekmem lazım Instagram'a. Buradan gidelim. Kankamı da dikmişler. Eşortmanlar var. Fiyatları ucuz ya. Taş çatlasa yüz bindir. elli T L bir şeydir. Mağazalar da dolu. Çorap on binmiş. on bin mi? O zaman ben iki üç tane çorap alayım. Hiç çorabım yok. Dönünce iki üç tane çorap alacağım. Unutturmayın bana.
Şu mesela on dört bin. Bu yüz yetmiş, yüz yetmiş yazıyor. yüz yetmiş tümen o. Ananı satayım buradan. Karşıda çoraplar var. Geçebilecek miyim? Geçtim. Geçtim geçtim. Ama bura çok kalabalık. Geçen sene kimse yoktu burada ya. Abimiz ne satıyor? Kazak satıyor. Ayakkabı satıyorlar. Her şeyi satıyorlar. Ama benim resim. Bak. Tepelerde siyah bayrak var. İran bayrağı yok. Bak bunda siyah bayrak var. Beyaz yazı. Bunda siyah bayrak var. Kırmızı yazı. Hadi gidelim.
Mıntıqlar ne satsan?
Selam.
Salam.
Ne kadar abi çorap?
Ne kadar?
Ne kadar? on bin, beş bin.
Ne? Bunlar uzaqdır.
Kaç?
Təki on beş min, bunlar on min.
Ha anladım. Gelişte uğrarım.
Daha belə bu mıntıqlardan ne versen alırlar.
Bunlar mı? Onlar hediye. Olmaz.
Satmısan.
Yok.
Haralısan?
Abi kolyelerimi soruyor, satılık mı?
Haralısan?
Türk'üm. İstanbul.
İki alısan.
Ne oldu abi? <laughs>
Ya bəstə götür aşağı salım götür bakayım.
Neyi?
Çoraplarda.
Ham geleceğim buraya bir gezi.
Çek çek.
Geleceğim. Ne oluyor baba burada ya? Burada böyle bir şey yiyorlar ya. Hep görüyordum ama yemiyordum. Sabah kahvaltısı olarak yiyorlar herhalde. Geçen sene de çok gördüm. Şuradan bir su alalım da öyle gidelim ya. Su alalım bari. Gerçekten yandım. Hava aşırı sıcak. Sırtımdaki kilo ayrı bir kilo. Burayı da göstermek istedim. Böyle güzel bir yer. Evet arkadaşlar, yine bizi bir arkadaş durdurdu. Elime bu kağıttan verdi. Genelde bunlardan yap şey yapıyorlar. Işık çok şey ya. Işık rahatsız ediyor kamerayı. Yüzde yirmi yazıyor burada değil mi?
Evet. Yüzde yirmi.
Arapça okumayı biliyor. İşte bu arkadaşlar parfüm sıkıyor. Bu tatlı mıydı? Bu ekşiydi. Şu tatlıydı. Bu acıydı. Dur bekle. Sıkma tamam, istemiyorum, bekle.
Okey.
Video çekiyorum.
Okey, okey.
İsimleriniz ne?
Emin.
Emin.
Milad.
Milat. Ha.
Evet.
Milat ve Emin kardeşlerimizin yanındayız. Abilerimiz benden büyüktür belki.
Onlarla birlikte parfüm testi yapıyoruz. Bunu doldurursan kaç para oluyor? Tam dolar.
on dolar.
Doları boş ver, tümen söyle. <laughs>
Tümen beş yüz. beş yüz bin. beş yüz tümen.
beş yüz bin tümen. on dolar yani iki yüz seksen T L'ye denk geliyor. Normal bence. Ama gerçekten şu an benim parfüme ihtiyacım yok. Çantamda parfüm var. Vallahi var. Yeminle var. Onun için sadece geziyorum şu an. Selam ver. Selam söyle. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi para bozduracağım. Exchange'ler düşük veriyor döviz büroları. Onun için kara borsadan bozduracağız. Kara borsa fazla veriyor. Biraz fazla veriyor ama olsun. Yani fazla veriyor. Şimdi gelin kara borsadaki adamları bulalım. Onlar ortada geziyor sürekli. Şimdi buluruz. Bakalım neredeler. Burada bir yerde olmaları lazım. Bekleyin, kara borsayı bulalım. Dolar. Ne kadar?
Buyur ha.
E, dolar e, dört milyon dokuz yüz satış fiyatı da.
kırk dokuzdur.
Ee, kırk dokuzdan mı bozacağım?
kırk dokuzdan biz satırıq, biz satırıq. yüz dolardır.
Yok, yirmi dolar.
yirmi dolar.
Kaç para?
Azal onu sat. Koy salsın. kırk dokuz sal bir elli çıx, bir şey çıxdı özü.
Bilirəm da, bilirəm. iyirmi dana var burada.
bin olmaz mı?
dokuz yüz versəz adama
dokuz yüz.
Hə, hə, doğru.
qırx tümən pul qazanmaz.
dokuz yüz mü? dokuz yüz olmaz.
Hə, hə.
dokuz yüz seksen.
Adama qırx min pul qalar.
Arkadaşlar dokuz yüz.
Ama dürbündür bu.
Kamera.
Kamera, kamera.
YouTube çekiyor.
Bakın, YouTube.
Verin pul.
YouTube'a koysan.
Ha. Ama iyi bir şey yani. Sıkıntı yok.
Pul verim ya verirsən.
Bunu kaç paraya aldı? Yok, ver.
beş yüz dolar.
beş yüz dolar Türkiye'den aldı.
Yok, Dubai'de.
Dubai'den. beş yüz dolar çok. Bak, yirmi beş milyon.
Sizin paranızda çok para.
yirmi beş milyon.
yirmi beş.
yirmi beş.
dokuz yüz seksen mi?
Ver, ver olsun. Ver gönder.
Yok, dokuz yüz olmaz.
Hani sonra dokuz yüz elli valla satış fiyatı da.
dokuz yüz elli.
Satıştı baba, on yalanı yoktur satış.
Satış fiyatı dokuz yüz.
Ben başkasını bulurum. Başkasını bulurum.
Olsun, olsun. Ver burada kazansın.
dokuz yüz elli kabul ediyorsanız. dokuz yüz elli.
Hem dayan. Bu internete bəsli olur.
Aha. Abi ne yapıyorsun? Ne sayıyorsun öyle be?
əlli min bunlara pul vermişəm bax.
Alo. Salam abi.
Beni tut bana.
Al daha iyirmi dolara.
yirmi dolara bu kadar para al.
Hamısını çözse dokuz yüz.
dokuz yüz bin.
Hayırlı olsun inşallah.
Hayırlı olur mu sizce?
Ola. <laughs>
Bana göster abi, nereye tutuyor? <laughs> Evet.
Belə oldu mu?
yirmi dolara bu kadar para al.
Bu para gerçekten burada çok işe yarıyor. Güzel yani.
Herhalde kuta göre.
Dur be. Evet arkadaşlar, şimdi de Tebriz pazarındayız. Etrafı gezeceğiz. Bir şey alıp yiyeceğiz. Kilosu on bin tümen. Kilosu on bin. Biz böyle meyve alalım yiyelim. Ama ne alalım? yirmi bin. Geçen sene de buradan kayısı alıp yemiştim. Yo, nektari. Şimdi de ona benzer bir şey alalım. Varmış ama şu an onu bulamam. on yedi bin. Döndük dolaştık aynı yere geldik. Gelin şuradan nektarı alalım. Yok ya, şuradan alarak geçelim. Açık mısın? yirmi bin. Yani on T L kilosu. Yine geldik nektar. Evet arkadaşlar, pazardan sonra restorana geldik. Nar restoran. Türk restoranı. Türk restoran sayılmaz da herkes Türkçe bildiği restoran. Herkes de gelir buradan alışveriş yapar. Yemek yer yani. Size fiyatlarını göstereyim dedim. Ben bir ezogelin çorbası içtim. Bir döner yedim. Bir çay içtim. İki kola aldım. Bunların hepsi ne kadar tuttu biliyor musunuz? altmış, doksan, otuz iki daha yüz yirmi iki. Yani iki buçuk dolar. Fiyatları göstereyim size. Çorba otuz. otuz tümen de burada on beş lira yapar. Salatalar var on beş T L'ye, yirmi T L'ye. Bizim çayımız on tümen, beş lira yani. Ucuz yani. Pizzalar var boyutuna göre. En pahalı şey üç yüz on iki pizzanın. Dil pizzası. Yarım metre pizzalar ise iki yüz, iki yüz elli, yüz yirmi beş, yüz otuz T L arası. Dönerler var. Ben altmışlık yedim. Çünkü gerçekten çorba çok iyiydi. Karışık döner var doksan ikiye, yüz on beşe ızgara porsiyon falan. Et İskender var üç yüz kırk dörde. En pahalı şey oymuş. Kaşarlı pideler var burada. yüz doksan dört, yüz seksen dört, yüz altmış iki, yüz yetmiş beş. Bunlar üç buçuk dört dolar arası. Lahmacun seksen beş, bir buçuk dolar diyelim. O kadar yani. Size restoran da göstereyim dedim. Şarkıların hepsi Türk şarkıları. Size burada veda ediyorum. Tebriz videosu bu kadardı. Abone olup beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.